Şeytan başka nereden gelir? Nereden bize girer? Nereden hakikatimize, imanımıza tecavüz eder? Gelir der ki مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Atalar dini var, babalar dini var, örf var, adet var. Gidersiniz bir tekkeye, bir medreseye gidersiniz. Der ki efendim ben hocamdan böyle gördüm, böyle devam eder. Dışarıda bir hayat var. O hayat her şeyi inkar ediyor. Eğer siz o hayatın kodlarını tanımıyorsanız onları reddedemezsiniz. Onlara reddiye yazamazsınız. O kuşatır sizi. Evinizi kuşatır, mahalleyi kuşatır. Sizin oğlunuzu alır, elinizden alır. Çünkü siz oğlunuzun nerede onlara, onların tuzağına düşeceğini bilmiyordunuz ki, bilmiyorsunuz. Nasıl aldatacaklar, nereye mayın koydular bunları bilmiyorsunuz. Siz hocanızdan, atalarınızdan bir şeyler gördünüz, bir şeyler aldınız, öğrendiniz. Hep onlar üzerine gidiyorsunuz. Peki Kur'an-ı Kerim bize ne söylüyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl öğüt veriyor? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer Allah'a muhabbetiniz varsa, Kur'an-ı Kerim'e muhabbetiniz varsa, aşkınız varsa, irfanınız varsa fettebi'uni yuhibbukumullah. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ittiba edeceksiniz. Kayıtsız şartsız teslim olacaksınız. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmeyen bir tekke, ittiba etmeyen bir üniversite, ittiba etmeyen bir ilahiyat fakültesi, ittiba etmeyen bir sokak, ittiba etmeyen bir devlet, ittiba etmeyen bir hayat dalalettedir. Dalaletin merkezidir. O halde bizim iki tane şahidimiz var. Biri Kur'an-ı Kerim, biri Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti. İmam Rabbaniler, Mevlana Halid-i Bağdadiler, bütün ulu hocalar, büyük meşayihler, onlar her şeyi, kalplerine gelen ilhamı, medreselerini, tekkelerini onlar hep bu iki şahide arz ettiler. Kur'an-ı Kerim'e, Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine uyuyorsa aldılar, uymuyorsa reddettiler. O halde şeytan buradan gelecek. Diyecek ki böyle devam et. Buradan git. Ya bu tekkede hatalar, yanlışlar varsa da hocamdan ben daha iyi biliyorum. Ya Kur'an-ı Kerim var. Allah Resulü'nün sünneti var. Neden bunlar var ki? İmam Rabbani rahmetullahi aleyh tekkeye itiraz etmiyor mu? Medreseye itiraz etmiyor mu? O itiraz ettiği tekkelerde evradını, ezkarını oradan almadı mı İmam Rabbani? Çoğu şeyi oradan öğrenmedi mi? O medreselerde okumadı mı İmam Rabbani Hazretleri? Fakat okuduğu yer, şimdi okuduğu yer, yetiştiği yer, evradı, ezkarı aldığı yer, orayı Kur'an-ı Hakim'e arz ediyor. Orayı Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünnetine arz ediyor. Şimdi adam göreceksiniz.
Cihat diyecek, mücadele diyecek, İslami hayat diyecek. Fakat orada kafa kesecekler. Allahu Ekber diyecekler, öldürecekler insanı. Bir adam yüz kişiyi öldürecek. Göreceksiniz bu adamları nasıl öldürüyorlar. Müslüman kızları alacaklar, cariye diyecekler. Pazarlarda, köle pazarlarında ümmetin kızlarını satacaklar. Sonra çıkacaklar, diyecekler ki biz ümmetin kadınlarını, kızlarını koruyoruz. Onun için Suriye'de, onun için Irak'tayız. Siz neredesiniz diyecekler. Müslümanlara belam olma iddiasında bulunacaklar. Göreceksiniz. Adam onların ardına takılacak. Ma vecedna aleyhi abana. İşte atalar dini böyledir. Gözü kör, kulakları sağır, lisanı dilsiz, bütün melekelerini kaybetmiş. Bir inşaatta çalışan bir adama gider ona sorar. Ayetleri alır burada dinler. Efendimiz Aleyhisselam hadislerini anlatırsınız onu, anlatırsınız. Bu yol dalalet dersiniz. Bunun sonu cehennem dersiniz. Mücadele, mücahede böyle olmaz dersiniz. Bunu ancak zalimler, Allah ve Resul düşmanları kurgulayabilir dersiniz. Fakat o bunlara değil, ayetleri, hadisleri değil de مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا. Oradan aldığı bir din var, bir argüman var. Onlara teslim olur, oradan gider. Hocasının yalanını alır, onu tevil eder. Ama ayet okursunuz, onu oraya koyar, buraya koyar, öyle gider. Peki bu da şeytanın diğer bir tuzağıdır, dördüncü tuzağıdır, buradan gelir.